Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Biz de bilmiyoruz. Ben bilmiyorum açıkçası nasıl oynandığını. Kerem bize öğretecek.
Önce bir yere böyle yumacağız. Sonra da e, gidip bütün her yere saklanacağız.
Tamam, o zaman ben yum-
Dur, önce oylama yapalım. Kim ebe olacak? Böyle belli olmuyor ki.
Nasıl yapacağız bunu?
Ee, dövüşelim. Kazanan, kazanan e, ebe olmayacak, kaybeden ebe olacak.
Tamam.
<laughs>
Evet, ebe Kerem oldu. Hadi yum bakalım.
Kaça kadar?
Ona kadar say.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Hiç bulabileceğini zannetmiyorum Kerem. Sobe, sobe, sobe. <laughs> Sobe. Hepsini sobeledim.
Neredesin?
Hepsini sobeledim.
Nereye gittin ya? E, ben yine sayıyorum.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne oldu? Bakıyorum bu sefer yerinden ayrılamıyorsun.
Oradasın. Tabii.
Hayır. Sobeleyeceğim. <laughs> Hay Allah. Sobelendim. Tamam, sıra bende. Sayıyorum.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ekranlara bakmak yok.
Tamam. Ben şunu sen zannettim. Hepsinde Noel Baba şapkası olunca yine neredesin? O kutuların mı saklandı? Şöyle biraz yukarıda.
Karakter değiştirmek var mı?
Yok. Senin.
Tamam.
Orada mısın yoksa?
<laughs> Sabe.
Ne? Hayır. Düş. Düş. Yumuyor.
Tamam.
Bir. Üç. Dört. Beş. Altı. Sekiz. Dokuz. On. Bulacağım. Oldu, bir ses geldi.
Falling personnel recovery successful.
Hoş bir ses duydum sanki.
Falling personnel recovery successful.
Ne oluyor? Geliyor. Geliyor. Burada mı? Bakalım. Şuradan bir drone uçtu. Sanki buradaymışsın gibi. Bu nasıl? Burada saklanabileceğini
Bütün her yer var mı?
Ay aşağı düştüm. Burada var mı? Demin bir drone gördüm. Burada değil herhalde. Aha birini gördüm sanki.
Watch your step next time, sir.
<laughs> Hayır.
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Sobe, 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 sobe. <laughs> Böyle al bir sobe daha. Al bir sobe.
Çok gizli bir yer buldum ama söylemem.
Hadi say, hadi say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sobe. Sobe, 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 sobe. <laughs> Al sana sobe, sobe. Ne vuruyorsun be? Sobelemişim.
Neyse sayıyorum.
Sayıyor musun?
Hı hı.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Aha, gördüm seni.
Gördüm.
Uçağın arkasındasın, ayağın gözüküyor.
Hadi ya.
Hı hı. Şu an pervanda
Ay ay.
uçuyorsun. Hava...
Beş, on. Aha, gördüm, drone'dasın.
<laughs>
<laughs> Drone sesini duyunca hemen oraya doğru koştum.
Düştüm. Hayır.
Evet, sobe, sobe, sobe.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her yere vuracağım. Bir ses duydum, sana vurdum gibi. Wow diye bir ses geldi. Ama ne taraftan geldi? Uçağın arkasından değil. Bu sen değilsin. Biraz bakalım. Bu değilsin. Ateşlerin oraya bakalım. Orada da yok kimse. <laughs>
Sobe, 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 sobe. <laughs> Ne oldu, ne oldu dostum? İşte böyle sobelerler. <laughs> <laughs> Lütfen oyunu kazanamayınca şiddete başvurmayalım. <laughs>
<laughs>
İşte evet sayın seyirciler, Kerem kazanamayınca şiddete başvurdu. <laughs> İki kere üst üste sobelenmek Kerem'e iyi gelmedi. <laughs> Evet, sobeden boksa geçtik.
Neyse.
Benim başımda yıldızlar çakmaya başladı vuruşlardan sonra Kerem'in yumruklarıyla.
Bir, iki, üç,
<laughs> Gördüğünüz üzere başımda yıldızlar çakışıyor. Gene mi yumuyorsun?
hı hı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
O neydi ya? Gözümün önünde hızlıca bir şey geçti.
Bu oyunda çok iyiyim dostum.
Shield announcement. Low-flying exercises should not be used to quick dry your newly washed car. You know who you are.
Uçağın arkasında da yok.
Evet, Shield'daki yetkili de kazanamayacağını söylüyor bence.
Hiçbir uçak. Ne?
<laughs> Burak daha iyi oynuyor diyor.
Ha? Merhaba. <laughs>
Ya hayır. <laughs> Fazla çaktırdım.
Oradan bana bakıyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada birini hareket etti.
<laughs>
İşte şuradasın.
Tabii.
Hayır. Sobe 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 sobe.
<laughs>
<laughs> Gördüm seni. <laughs> Benim taktiğimi uyguluyorsun ha.
Aa, ben de görünmez olabiliyormuşum.
Evet.
<laughs> Şimdi fark ettim.
Kim sayıyor?
Sen sayıyorsun, sobelendin.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben de görünmezliğimi açayım. Görünmezliğimi kapatayım. Dın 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 dın. Buralarda gözükmüyor. Neredesin ya? Shield'ın içine mi girdin? Şuradan yukarı çıkmıştır o. Yok, burada da yok.
Ne oldu, bulamadın mı?
Hayır.
Doktor Strange büyüsüyle...
Bu mu? Hareket etti.
Aa, görünmez olmuştum ben. Nasıl gördün ya beni?
Görünmez mi? Hareket ettim böyle hani garip.
Aa, olduğu yerde kendi yaptı ya.
Garip böyle hareketler ediyor, etti, o yüzden gördüm. Aa.
Hayret bir şey ya. Hmm.
Neyse hadi say.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, ne oldu ya? Saklambaç bozuldu.
İçeride saklanacağız. Hadi şimdi bunu da görelim. <laughs> Artık beni bulamayacağın çok gizli bir yerdeyim. Bu benim özel özel yerim.
Burası çok karışık ama ya, burada oynanmaz.
Boş ver. Burası benim özel gizli yerim. Burada kimse beni bulamıyor.
Dostum sen ne yapıyorsun burada?
Camları silen adam.
Koskoca geminin camları silsi biter mi ya? Ha bak onu oynatıyorum ben yerinden. He.
Her yeri sildi.
Baksana. Dostum git başka iş yap ya. Camları silmeye ne lazım? Koskoca şirkette camları silmekle uğraşıyor. Ya çekilsene dostum, git başka iş yap diyorum, bak gene geliyor. Bak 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 bak. Ne kadar ısrarcı bir arkadaş.
Tamam sen onunla uğraş. Ben de kaçayım yanından.
Ne uğraşacağım ya.
Dibinden gidiyorum.
Çekilsene ya. Sana çekil dedim ya. Allah Allah. Ya silme şu camları. Allah Allah. Hele ki evin camını ne yapacaksın?
<laughs> Bir dakika, yukarısı sobeleme yeriydi. Koş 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 koş.
Sobeleme yeri burada ne? Yine aynı yer mi?
Şimdi biz saklambaç mı oynuyoruz hala?
Evet. <laughs> Sobele sobele. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Burası ne?
<laughs>
Nereye yukarı gidiyoruz? Al sana. Al sana.
Ama bu hileci.
Sen bana ateş edersen ben de sana ateş ederim.
Sobe.
Bu haksızlık ama ya, sen tam önüne çıktın.
<laughs> Neredesin? Göremiyorum ki, anlaşılmıyor. Gel buraya, kaçma. Neyse arkadaşlar, sanırsam bu, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu sonla bitireceğim. Bay bay.